Test Atölyesi YouTube kanalına bir defa daha hoş geldiniz arkadaşlar. Advanced kelime playlistimiz devam ediyor. Sizin de isteğiniz üzere, iyi ki böyle istediniz. Şıksız, multiple choice olmadan metnin içinden kelimelerin anlamlarını tahmin ediyoruz ve yanlarında da başka başka problematik kelimeler de çıkabiliyor tabii ki. Haydi şimdi gidelim. İki tane parçamız var. Birinde beş, birinde altı tane kelime bekliyor bizleri tahmin etmemiz için. Her zaman olduğu gibi ilk önce okuyorum. Bizleri çünkü dinleyerek takip eden arkadaşlarımız var. Onlar için okuyorum. Kelimeleri de söyleyeceğim. Diğer arkadaşlar orada bold olarak görüyorsunuz zaten kelimeleri. Beni durdurup metni okuyup çıkarabilirsiniz. Daha sonra açıklamalarda buluşuruz. Evet, başlıyorum. In many Asian countries, the issue of child labor continues to plague societies, with debates often turning contentious. These children are frequently subjected to dire conditions while society remains disturbingly apathetic to their struggles. Living in an environment of squalid poverty, they endure long hours of labor to support their families, sacrificing education and childhood. Advocacy groups continue to push for reforms, but there has been little substantial surge in the enforcement of protective laws. Instead of addressing the root causes, temporary measures only aim to preclude immediate crisis, failing to create long-term solutions, and deep-rooted economies, economic inequalities only exacerbate the issue. Efforts to improve access to education have the potential to incite change, yet they often lack sufficient funding and political will. Without decisive action, the dreams of countless children remain buried under the weight of unfair expectations. Şimdi cümleleri tekrar okuyacağım zaten. Bu parçanın kendisiydi. Zaten tahmin etmişsinizdir. Hiç duymadığınızı umduğum bazı kelimeler koydum. Mesela apathetic, daha sonra squalid geliyor. Daha sonra surge, daha sonra preclude and incite kelimelerini bulacağız. Yani beş tane, üçü gördüğünüz gibi fiil, ikisi sıfat. Haydi başlayalım. <clears throat> Hem de bir reading analizi yapmış oluruz, deşifre yapmış oluruz. Haydi bakalım. In many Asian countries, birçok Asya ülkesinde diyor, the issue of child labor, bakın çocuk işçiliği meselesi, continues to plague. Siz muhtemelen plague fiil, kelimesini, fiili burada, siz çoğunlukla bu saate kadar aynen değil mi? Evet, veba meba işte böyle hastalık, pandemi, epidemiye benzer bir şey olarak görmüşsünüzdür. Ama bakın burada yayılmak anlamında. Continues to plague societies. Yani bulaşmaya devam ediyor, toplumları hasta etmeye devam ediyor diyor. With debates, tartışmalarla. Nasıl tartışmalar? Often turning contentious. Sıklıkla tartışmalı hale gelen çekişmeler, tartışmalar. Yani bakın, tartışmalarla sıklıkla dönüşen, tartışmalı hale dönüşen tartışmalar güzel gelmiyor kulağa. Zaten birebir Türkçe çevirmeyeceksiniz. Never ever hayatınız boyunca, eğer çeviri bilim okumuyorsanız ya da böyle bir ortamda yazılı çeviri yapmıyorsanız. Contentious, fikir ayrılığı olan, fikir birliğine varılmamış. E, debate de tartışma, yani tarafların fikir birliğine bir türlü varamadığı tartışmalara dönmeye başlamış bu konu. These children, bu çocuklar diyor, are frequently subjected to, sıklıkla diyor tabi oluyorlar. Bakın, exposed to diyebilirsiniz, be exposed to. Dire conditions. Yani buradan da çıkarabilirsiniz. Sormuyorum bunu ama bildiğinizi varsayıyorum. Çocuklar diyor sıklıkla kötü koşullara, dire değil mi? Hatta dire straits diye bir deyim de vardır. Dire koşullara maruz kalıyorlar diyor. While, hmm, toplum ne yapıyorken acaba bir bakalım. Toplum diyor remains disturbingly, bakın rahatsız edecek derecede apathetic to their struggles. Şimdi apathetic kelimesini buradan tahmin edeceğiz. While society remains disturbing, disturbingly çok güzel bir, çok önemli bir ipucu. Rahatsız edecek derecede dediğine göre apathetic kötü bir şey. Rahatsız edecek derecede mutlu olduğu sürece değil problemlerine. Çünkü bakın onların mücadeleleri ne var? Hatta çaktırmadan bir tane de to preposition'ı var. Demek ki onların, yani çocukların mücadelelerine bir şey kalmaya devam ediyor toplum. Hem de disturb edecek şekilde, yani rahatsız edecek şekilde ne diyebilirsiniz mesela burada? İlgisiz, uninterested diyebilirsiniz mesela ki harika bir kelime var. Indifferent değil mi? Ne demekti? Farksız demek değildi. İlgisiz ve hatta to preposition ile de kullanılıyordu. Indifferent to something. Bir şeye karşı ilgisiz olmak. Mesela işte Mister Bilmem kim is indifferent to his employees' problems. Çalışanlarının problemlerine karşı ilgisizdir. O zaman birinci kelimemizi bulmuş olduk. Apathetic yani indifferent dedik. Tamam. Devam edelim. Living in an environment of squalid poverty. Hmm, bakın nasıl bir ortamda yaşanması, squalid fakirliğin içinde yaşayan, burada çaktırmadan da bir participle olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Squalid poverty içinde yaşayan they, yani işte çocuklar, endure uzun saatler veriyor, uzun saat çalışma saatleri to support their families, ailelerini desteklemek için, virgül, sacrificing education and childhood, eğitimlerinden ve e, childhood, çocukluklarından ödünde bulunarak. Sacrifice ödün vermekte, taviz vermekte, hatta kurban bayramı, kurban etmek. Kendi çocuk yani kendi çocukluğunu ve eğitimini kurban ediyor ailesine para götürmek için. Nasıl bir fakirlikte yaşıyor olabilir? Bakın okula gidemiyor, yani çocukluğunu yaşayamıyor, ne bileyim bir top oynayamıyor arkadaşlarıyla falan.
O zaman squalid poverty nasıl bir poverty sizce? Hafif bir poverty midir? Hafif olsa e okula da gider, ne olacak yani, hani arada kaynar. Demek ki aynen deep rooted poverty diyebilirsiniz mesela, ama tam bir kelimesi var bunun. Hep de hep de kaderi neredeyse poverty kelimesiyle kullanılmak. Abject poverty. Bakın buna bir tane eş anlam yazalım mı? Um, miserable zaten hani sefil derecede olan. Hatta buraya deep rooted bile diyebilirsiniz, değil mi? Yani kökleri çok derinde olan ağır böyle bir fakirlik dedik. Tamam. Advocacy groups, yani destek grupları devam ediyor to push for reforms. Reform getirmek için, reform için hani push etmeye devam ediyor. Şansın, şanslarını, tüm e, olasılıklarını kullanıyorlar, itiyorlar, zorluyor diye çevirebilirsiniz burada. Fakat dediğine göre kesin işe yaramamış ya da az işe yaramış. Şimdi okuyacağız. There has been little, çok az diyor, gözle görülür surge olmuştur in the enforcement of protective laws. Bakın çok az surge olmuştur. Aa, noun bu değil mi? Aa, bir dakika. Squalid yanlış yere yazdım. Hiç söylemiyorsunuz ha. Hop. Şurada. Evet. Dedik. Heh, there has been little substantial. Çok az gözle görülür surge olmuştur in the enforcement of protective laws. Yani enforcement neydi? To enforce kanunlarla kullanılır. Aynen force'tan da çıkarabilirsiniz. Yürürlüğe koymak, uygulanması. Diyor ki koruyucu kanunların uygulanmasında çok az gözle görülür surge olmuştur. Mesela benim ilerleme geldi aklıma. Madem eleştirel bir cümle yazacağım şu anda. Yani çevireceğim ya da yazar yazmış zaten. O zaman surge'e burada ne diyebilirim? Çok az olduğuna göre çok az ilerleme oldu. Mesela improvement yazabilirim. Rise yazabilirim. Tam karşılığı artış diyelim. Bu parça için, bu parça için improvement yazabilirim, değil mi? Ondan sonra bazı günler rush görebilirsiniz bazı parçalarda. <laughs> Bazı günler diyorum, güne göre değişmiyor tabii ki. <laughs> Güne göre değişmiyor, context'e göre değişiyor. Bazı günler dediğim o parçaları okuduğunuz günler. Surge, artış demek zaten. Burada diyor ki çok az artış oldu diyor bu koruyucu kanunların yürürlüğe konması konusunda ya da alanında. <clears throat> Instead of addressing the root causes. Bakın çok güzel bir laf değil mi? Root cause, yani kök sebepler. Kök sebepleri ele almak yerine, yani derinde yatan esas sebepleri ele almak yerine, address, ele almak harika kelime. Geçici önlemler sadece aim diyor. Temporary measures only aim to preclude immediate crisis. Geçici önlemler sadece amaçlıyor diyor, preclude etmeyi diyor immediate crisis. Immediate günlük, yani şu anda hemen gözümüzün önündeki krizleri preclude etmeyi amaçlıyor. Bir kere krizi ne yapmayı amaçlar ki?
E, etkili bir önlem ya da çok etkili olmayan bir önlem, neyse, önlemin kalitesi bizi çok ilgilendirmiyor şu anda. Ama bir önlem krizleri ne etmeye çalışır zaten? Gidermeye çalışır, durdurmaya çalışır, engellemeye çalışır, yavaşlatmaya çalışır. O yüzden burada siz de derseniz geçici önlemler sadece amaçlıyor preclude etmeyi diyor. Anlık krizleri. O zaman buraya ne diyebilirsiniz? Mesela kaçınmak diyebilirsiniz. Bizim meşhur eh, avert'ümüz var. Meşhur stop kelimemiz var. Meşhur e, prevent var. Engellemeye çalışıyor. Engellemeyi amaçlıyor. Preclude. Bakın include, preclude. Kök, ek kök çalışmıyorum bu sefer. Failing bu durumda bakın başarısız oluyor diyor to create, yaratmakta diyor uzun vadeli çözümler. Ve diyor virgül and olduğuna göre yeni bir cümleye geçiyorum. Ve diyor deep rooted economic inequalities, yani derinlerde yatan, kökü derinlerde olan ekonomik eşitsizlikler sadece exacerbate ediyor bu meseleyi. Bak exacerbate'i de sorabilirmişiz aslında. Çok güzel geçiyor burada. Tahmin edin burada. Bir daha okuyayım. Bu durum başarısız oluyor uzun e, uzun vadeli çözüm getirmekte ve diyor kökü derinde olan ekonomik eşitsizlikler sadece exacerbate ediyor meseleyi. Daha da kötüye götürüyor. Bakın sormamışız ama bunu yandan yandan tahmin edin siz. Get worse, make worse, worsen diyebilirsiniz. Worsen harika eş anlamdır. Devam ediyorum. Son kelimeye yaklaştık. Efforts to improve access. Bakın çabalar diyor, geliştirme çabaları diyor. Neyi? Erişimi. Nereye erişim? Eğitime erişim çabaları diyor. Bunu geliştirme çabaları have the potential. Potansiyeline sahiptir diyor. To incite change. Değişimi şey etme potansiyeline sahiptir. Değişimi getirmek, değişime sebep olmak. Değil mi? Değişimi tetiklemek belki de. Mesela burada incite'a hop trigger diyebilirsiniz. Cause tabii ki diyebilirsiniz. Biraz daha güzel kelimesi bilenler için prompt yazayım buraya. Prompt da kendi başına aslında bir vocab guess sorusu olabilir ama incite'ın hemen karşısına yazalım. Diyor ki tekrar çabalar diyor. Hangi çabalar? Geliştirme çabaları diyor erişimi eğitime olan. E bu çabalar diyor potansiyele sahiptir to incite change. Değişim getirme, değişimi tetikleme, değişime sebep olma, yol açma potansiyeline sahiptir. Yet ancak they often lack, sıklıkla da diyor hani bu çabalarda ne yoksun acaba? Bak lack'in lack'in fiil haline dikkat edin. Of yok arkadaşlar. Dikkat edin. Lack something, bir şeyden yoksun. Bu çabalar sıklıkla yoksundur yeterli fondan, ekonomik güçten ve politik iradeden, siyasi iradeden yoksun. Demek ki parasal destek de bulamıyor, siyasi destek de bulamıyor. Buradan bir çıkarım sorusu gelebilirdi.
Without decisive action, kararlı aksiyon, kararlı adım olmadan the dreams of countless children, hayalleri diyor, sayısız çocuğun hayalleri remain buried under the weight of unfair expectations. Bu çocukların hayalleri kalır diyor. Ne? Buried. Yani gömülü, bir şeyin altında gömülü, saklı kalmaktadır diyor. Neyin altındaymış? Ağırlığı altında diyor unfair expectations, adil olmayan beklentiler. Yani hem destek vermiyorsun hem para vermiyorsun ama bir de buradan gelişim bekliyorsun falan filan işte. Unfair, çok güzel demiş. Unfair expectations. Buradan apathetic, search, incite, squalid ve preclude. Bilmeniz beklenmiyor, tekrar söylüyorum. Ama context'i kullanarak ha bu kötü bir şey, aa bu iyi bir şey demeniz bekleniyor. Ne olur ne olur ne olur bunlara devam edelim. Siz isteyin, ben devam edeyim. Çünkü çok hoşuma gidiyor sizlere e, böyle beş seçenekli, dört seçenekli şeylerin dışında tamamen reading'i analiz ederek bir şeyleri gösterebilmek. Biliyorum ki doğru adreslere gidiyor çünkü çok güzel e, yorumlar alıyoruz, mailler alıyoruz işte vesaire. Haydi geçelim, ikiye geçelim. Okey. <clears throat> İkinci parçamız yine bakın burada altı tane kelimemiz var bu sefer. Şimdi tekrar okuyorum ben. Şöyle bir bakın. Bu arada bizi dinleyerek takip eden arkadaşlar, eğer aklınızda tutabilirseniz ben önceden kelimeleri söyleyeyim isterseniz. Nasıl olsa parçayı hem okuyacağım hem de daha sonra tekrar deşifre ederek okumuş olacağız. Ama önceden bir duymuş olun isterseniz. Propound, pernicious, equivocal, equivocal, disseminate, espy and fend gibi altı tane kelimemiz var burada. Evet, başlıyoruz. Haydi kulaklar bende. The sudden emergence of a rare viral infection continues to propound significant challenges to global health systems. Originating in a remote region, the virus has shown the alarming ability to disseminate its reach through both human and animal vectors, complicating containment efforts. Its effects can be pernicious, especially among those with pre-existing conditions, intensifying fears of widespread outbreaks. Researchers struggle to espy the virus in its early stages due to its highly variable incubation period and the lack of definitive symptoms. Furthermore, initial reports remain equivocal, providing little clarity about the pathogen's origin or its potential to mutate into more dangerous strains. This uncertainty underscores the urgent need for international cooperation, robust surveillance, and investment in vaccine research. Without these measures, public health systems worldwide will continue to fend with the formidable threat of a global epidemic. Dedik ve başlayalım.
Yapan arkadaşların yüzdesini de merak ediyorum. Onları da bir ara yorumlara yazarsanız gidişatı da böyle de bir takip etmiş oluruz. Ee, parçaların seviyesi hakkında da yorum yapmanızı bekliyorum. Haydi. Ani ortaya çıkışı diyor. Neyin acaba? A rare viral infection. Nadir görülen bir viral enfeksiyon aniden ortaya çıkışı devam ediyor propound etmeye önemli zorlukları diyor küresel sağlık sistemlerine. Aa, bak bir kere challenge. Zorluk değil mi? Problem, zorluk. Bir viral enfeksiyonun ortaya çıkışı zorlukları ne yapıyor olabilir ki sizce? Ne yapıyor, ne yapmaya devam ediyor olabilir? Küresel sağlık sistemlerine, evet ya, bunun kelimesi var arkadaşlar. Pose tabii ki, değil mi? Pose challenges, pose risks, oluşturmak, tehlike oluşturmak, tehdit oluşturmak, risk oluşturmak. Zaten pose kelimesi kaderinde hep neyle kullanılmaya mahkum? altı tane falan kelime var. Yazın lütfen. Pose risk, risk oluşturmak. Pose danger, tehlike oluşturmak. Pose peril, tehlike oluşturmak. Pose hazard, tehlike oluşturmak. Pose threat, tehdit oluşturmak. Pose challenge, söyledim herhalde bunu yine, <laughs> problem oluşturmak. Pose problem, difficulty, zorluk çıkarmak, zorluk oluşturmak dedik. Yine bir participle kullanımı var. Bakın şöyle. Originating in a remote region. Uzak bir bölgeden originate eden the virus, bizim bu virüsümüz, bakın. Has shown, gösterdi diyor. Kaygı verici beceriyi gösterdi. Bakın, kaygı verici becerisini gösterdi. Özellikle the kullanılmış. Bilgisayar inatla burada e kullanmak istiyor. Ben de inatla kullanmıyorum. Çünkü sevgili bilgisayarım diyor ki e, kaygılandırıcı bir beceri gösterdi demek istiyor ki kendince doğru tabii ki. Ama the kullanımı burada okuyucuya şunu söylüyor. İşte bu virüsün o meşhur kaygılandırıcı, kaygı verici becerisi diye vurgudur orada. Bakalım, siz zaten buna takılmıyorsunuz çünkü yani şu anda kelime tahmini yapıyorsunuz. The virus has shown the alarming ability, kaygı verici ne becerisini göstermiştir acaba? To disseminate, disseminate etme becerisi. Neyi acaba? Onun diyor erişimini through hem insan hem de hayvan vektörlerle derken ortamlarıyla, değil mi? Yönleriyle insanlar ve hayvanlar arasındaki yayılmasını disseminate etme becerisi varmış. Yayılmayı ne yapma o zaman? Disseminate. Genişletme tabii ki. Baksana, reach ne demek? Reach ulaşmak değil mi? Şöyle değil mi? İnsan vektörlerine, hani gruplarına ve hayvan gruplarına erişmesi, erişimini disseminate etme becerisi varmış ve bu kaygı vericiymiş. Bakın, kötü bir şey bizler için. Onun için iyi tabii ki. O zaman bu etkisini, reach'i burada etki olarak da düşünebilirsiniz. Hani erişim, oradaki etki, viral etkiyi ne yapma? Expand etme. Genişletmek diyebilirsiniz. Expand.
Enlarge diyebilirsiniz. Broaden diyebilirsiniz. Ve bu durumda bakın which complicates aslında, değil mi? Yani burada participle'laştırdığımız bir which complicates, yani connective relative clause var. Bu durumda karmaşık hale getiriyor containment çabalarını. Containment bir hastalığı, bir epidemik, pandemik neyse işte bir durumu kontrol altına alma, şöyle kapatma çabaları. Containment. Bakın to contain'den geliyor aslında. Yani ne yapıyorum? Ne altına karantina bölgesi ilan ediyorum. Şöyle contain ediyorum o bölgeyi. Kontrol çabaları, kontrol altına alma çabaları. Its effects can be pernicious. Bilmiyorum ne demek. Onun etkileri pernicious olabilir. Kesin kötü bir şey ama. E çünkü yani hayvandan şey viral bir enfeksiyondan bahsettim. Yukarıda insanlara erişebiliyor, hayvanlara erişebiliyor ve bunun bir kaygı verici becerisinden bahsettim. Onun diyor etkileri pernicious olabilir ama biz bir cümleyi bitirelim çünkü daha yarısındayız. Özellikle de diyor şu insanlar arasında. Nasıl? Pre-existing, önceden var olan sağlık koşulları olan insanlar arasında. Hmm, pernicious olabilir. Ve bu durumda intensifying fears, korkuları güçlendiriyor diyor. Ne korkusu? Widespread outbreaks, yaygın ortaya çıkışlar, patlak verişler, değil mi? Outbreak bir savaşın ya da hastalığın ortaya çıkışıydı. Break out phrasal'ından geliyordu. O zaman pernicious'a ne diyebilirsiniz? Onun etkileri fıt fıt olabilir. Özellikle de hani önceden sağlık problemi olanlar için falan. Ölümcül diyebilirsiniz, çok riskli diyebilirsiniz, tehdit edici diyebilirsiniz, hayat tehdit edici diyebilirsiniz. Yeter ki, yeter ki hafif bir şey gelmesin aklınıza. Mesela fatal gelebilir burada. Bir tane daha yazalım. Mesela ne olabilir? Evil gelebilir. Ee, tabii ki harmful buraya çok hafif kalıyor da hani olumsuz olduğunu göstermek için yazdım oraya. Yoksa burada harmful nedir yani? Çok çok hafif kalıyor. Yoksa yanlış değil tabii ki, yani hafif kalıyor ayrı. Devam ediyorum. Researchers struggle to do something. Struggle to do something neydi? Bir işi yapmakta zorlanmak, yani have difficulty doing something. Restatement sınavına gidenler. Mesela oh, Yavuz diyorsun ya yorgunsun bugünlerde. Ya sorma diyorum ya. Bugünlerde I I don't know why but I struggle to wake up in the morning. I struggle to wake up in the morning. Sabahları uyanmakta zorlanıyorum. Eşittir. I have difficulty waking up in the morning. I have trouble waking up in the morning. Hadi bir tane de. I have a hard time waking in the morning. Üç tane have difficulty, have um, trouble, have a hard time doing something eşittir struggle to do something. Bakın araştırmacılar diyor zorlanıyor espy etmeyi virüsü diyor erken aşamalarında diyor. Ha, virüsü erken aşamalarında ne yaparsınız ki araştırmacılar olarak zaten? Tespit edersiniz değil mi? Aa burada bir virüs var, aman işte hemen burayı keselim de işte ne bileyim buraya yayılmasın falan filan gibi değil mi? Bakın zaten espy'in içindeki kelimeye biraz şeye köke bakar mısınız? Yakından, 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 yakından. Spy var. Spy ne?
Evet, casus demek. Casus ne yapar? İşte gider bir yerlerde o adamlar bilmem ne yapıyor falan filan. O işte şunlar şunlar yapılıyor vesaire gibi işte bilgi verir, değil mi? Casusluk yapar. Bu da diyor ki işte espy oradan geliyor. Ya the virus, virüsü diyor detect etme, tespit etme konusunda zorlanıyorlarmış. Neden acaba? Okuyalım. Biz bulduk da ekmeğimizi aldık da yani hikayeyi anlamamız gerekiyor. Virüsü diyor erken aşamalarında tespit etmekte zorlanıyorlar. Due to, hmm, şundan dolayı onun diyor son derece değişken incubation dönemi. Incubation bilmiyorum ne demek. Çok da umurumda değil. Hani bu bilimde çalışmıyorum çünkü. Ama incubation şey demek, yani genel kültür olsun diye bir işte virüsün, bakterinin bilmem nenin kuluçka dönemi, büyüme dönemi. Yani bu inanılmaz derecede değişkenmiş. Yani atıyorum bu virüs Tokat'ta işte iki günde böyle yayılıyorken ne bileyim Bilecik'e gidiyorsun bir hafta sürüyor. Diyarbakır'a gidiyorsun işte iki hafta sürüyor. Van'a gidiyorsun bilmem ne. İşte İzmir'de daha uzun, daha kısa falan filan. Çok da bizi ilgilendirmiyor bu soru için. Tamam ama bunun bir problem olduğunu bilmem lazım. Bakın Y D S'ye girdim mesela, değil mi? Artık Y D S böyle celalleşmeye başladı. Diyor ki ya incubation ne demek? Ya seni ne ilgilendiriyor? Yani incubation'dan soru gelmeyecek zaten. Ama şunu bilmeni istiyor oradaki hoca. Bu bir sıkıntı arkadaşım. Bak bold yaptığım yer bir sıkıntı. Hatta kırmızı yapayım bak. Demek ki yüksek derecede değişken incubation ne demekse dönemi doktorlar, araştırmacılar, bilim insanları için bir virüsü kontrol altına alma ya da onu tespit etme konusunda sıkıntı yaratacak bir özellik. Çünkü adı üzerinde değişken, yani nasıl tavır alacağını bilmiyorsun. Ve devam ediyor. Bir de the lack of definitive symptoms. Yani definitive clear, net semptomların yokluğu. Yani söyleyemiyorsun. Ya bizim köydeki insanlar çok öksürüyor. Acaba bu bildiğimiz grip mi? İşte soğuk algınlığı mı yoksa yeni bir virüs mü acaba? İşte böyle bir net şeyi yok. Ee, semptomu yok. Belirtisi yok. Indication, sign. Bilin lütfen. Furthermore, dahası, ha, başka bir problem daha geliyor herhalde. Initial report, e, başlangıçtaki raporlar, ilk raporlar diyor remain equivocal. Equivocal kalıyor. Şimdi bir kere furthermore'u gördüm. Bak lütfen sakin arkadaşlar. Bakmayın ben hızlı konuşuyorum ama benim yani kendi özelliğim. Burada olumsuz, yani o virüsü kontrol altına almak, yok etmek anlamında çektiğimiz zorlukları anlatan bir hikaye geldi. Furthermore dediğine göre ikinci, üçüncü zorluk, ikinci, üçüncü olumsuz ya da korkutucu özelliğine geldik şimdi bir virüsün. Devam ediyorum. Raporlar diyor bu konuda, bu konudaki raporlar diyor remain hala diyor equivocal'dır. Allah Allah, raporlar ne olabilir olumsuz? Dur devam edeyim yani. Providing little clarity, çok az netlik sunuyor patojenin geldiği yer konusunda ya da onun potansiyeli hakkında mutasyona uğraması into, yani dönüşmesi diyor daha tehlikeli strainlere, dalgalara dönüşmesi ya da bu şeylere, e, hastalıklara dönüşmesi konusunda. O zaman ben buldum aslında cevabı. Oraya kadar okumaya gerek yoktu. Siz bazen bana kızıyorsunuz diye okuyorum oraları. <laughs> Providing little clarity. Bakın raporlar çok az netlik sunuyor bize. Çok az bilgi veriyor. O zaman nedir? Nedir? E, belirsizdir işte. O zaman belirsiz deyin bana.
Vague deyin tabii ki. Ambiguous deyin. Bakın, belirsiz. Tamam. Raporlar yani yetersiz, belirsiz. Buraya yetersiz bile gider mesela. Siz diyelim ki bu parçayı sınavda okuyorsunuz. Ha, raporlar hmm, yetersiz kalmakta dediniz. Bak, yetersiz değil mesela. Ama burada eş anlam olabilecek kadar güzel bir algı olmuş yani. Çünkü yetersizliği kastediyor buradaki clarity'sizlikten yani. Hani sana yetmiyor araştırmacı olarak. Bilgi vermiyor. Muğlak şeyler söylüyor. Yetersiz ya da unclear şeyler söylüyor dedik. This uncertainty, bak bu belirsizlik, underscore çok güzel bir kelime bu arada. Underscore altını çizmektedir, vurgulamaktadır ki aynısını yaptım bakın kelimeye. Altını çizmektedir. The urgent need, acil ihtiyacı diyor. Ne ihtiyacı? For international cooperation. Bakın devam ediyor virgülden sonra. Uluslararası işbirliği, robust surveillance, hiçbir fikrim yok. And investment ve diyor yatırım diyor in vaccine research. Aşı araştırmasına olan yatırım. Şimdi tabii ki fikrim var. Bir dakika dur şimdi ya. Fikrim var tabii ki. Allah, niye burada oturuyorum? <laughs> Şunun için şu öğrenciyi oynamaya çalışıyorum arkadaşlar aynı zamanda. Bakın sınavdayım ve okuma yapıyorum. Diyorum ki bu belirsizlik diyorum vurguluyor diyor. Acil ihtiyacını uluslararası işbirliği virgül robust, robust surveillance ne ya? Neyse, bunun da ihtiyacı varmış ama. Heh, bu durum insanlar işbirliği yapsın, ülkeler işbirliği yapsın, international cooperation, robust surveillance her neyse bilmiyorum ve diyor yatırım istiyormuş. Bunların arasına gidebilecek herhangi bir şeyi sınavda koyarsın, devam edersin yoluna. Robust ne? Sağlam değil mi? Kapsamlı, sağlam. Surveillance, kameralar var işte. Güvenlik kameralarının İngilizcesi tabii ki security cameras diyoruz da yani sokaktaki insan olarak surveillance cameras. Onlar etrafa şöyle bakıyor işte. Yani sağlam, kapsamlı denetim diyebilirsiniz, gözlem diyebilirsiniz. Buna da ihtiyacı varmış. Devam ediyorum. Without these measures, bu önlemler olmaksızın diyor, kamu sağlığı sistemleri dünya çapında will continue, devam edecek fend etmeye with the formidable, zor olan, tehdit içeren ya da tehlikeli olan bu tehdidi diyor, küresel bir epidemik tehdidini, tehdidi ile fend etmeye devam edecek. Bak, bu tehdit ile, tehditle ne yaparsınız ki? Siz ülkeler olarak, kurum olarak ne yaparsınız bu tehditle? Mücadele edersiniz. Bu tehditle kapışırsınız, bir şey yaparsınız. İşte fend de buraya ne diyebilirsiniz? Cope with diyebilirsiniz. Zaten with'ini demiş. Deal with diyebilirsiniz. Handle diyebilirsiniz. Ya da ya da ya da şöyle bir kelime grapple. Grapple. Grapple güreşmek demek aslında. Tam oradan geliyor zaten. Aramızda belki bunu seyreden grapplerlar vardır. Hani dünyada e, U F C işte ne bileyim kafes dövüşlerinde falan filan ikiye ayrılmıştır ya insanlar. Ya tamam işte. Şunu yapamadım da bir türlü. <laughs> Tamam, biz cevabımızı aldık. İnat ettim ama yapacağım. Ben de böyle yaparım.
Evet, haydi bakalım. Vallahi yaptım. Şimdi o zaman burada fend'i, disseminate'i, espy'ı, pernicious'i, equivocal'ı, propound'u guess etmiş olduk. Yukarıda kelimelerimizden apathetic, surge, incite, squalid ve preclude'ü ne yapmış? Şurada avert olmuş. Bu avert olacak. Hı. Tahmin etmiş olduk. İki tane parça. Birazcık böyle dişli yapmaya çalıştım. Farklı konular. Biri çocuk işçilik. Bir tanesi de işte bir viral enfeksiyon konusundaydı. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hızlıca on bir tane kelime tahmin ettik ama çaktırmadan bir sürü başka başka şeyler konuştuk. Lütfen rakibiniz olmayan insanlara kanalımızı tavsiye edin. <laughs> Hep onu söylüyorum. Eğer aynı sınava hazırlanıyorsanız ve kontenjan sınavıysa ve oraya sadece üç kişi alınacaksa şşş, ne yapıyorsun sen Yavuz? Nasıl hazırlanıyorsun bu sınava? Aa, pek de hazırlanmıyorum yani öyle soru çözüyorum bazen falan deyin. Sonra söylersiniz. Bizlere info et test atölyesinden ulaşabilirsiniz biliyorsunuz arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz ilginize, yorumlarda yazdığınız şeyleri. Güzel sorular, çok güzel sorular soruyorsunuz. Bazılarınıza söylüyorum zaten. Diyorum ki ya okul hocan olsaydım sözlü verirdim sana gerçekten diye. Çok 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 güzel şeyler söylüyorsunuz. Teşekkür ederim. Faydalı olduğunu görmek çok güzel. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere. Kış geldi diye suyunuzu evet ihmal etmiyorsunuz değil mi? Her gün en az iki buçuk litre. Haydi görüşürüz.